Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mouse cam çekiyorum. Ama keyboard cam çekiyorum. Mouse'umu da birazcık görüyorsunuz. Bugün yeni klavye geldi. Eski klavye daha büyük. Şurada duruyor şu anda ama görmüyorsunuz siz. Onda da mouse cam gelir. ASMR videoda demiştim 5 like gelirse Red Switch versiyonu gelecek diye. Red Switch'ler çok pahalıydı. Ben de Blue Switch aldım. Blue Switch zaten güzel sesi. O şöyle gitti. Güzel oynadı adam. Kamera biraz sallanabilir, hatta çok sallanabilir. Koltuğa sabitlediğim için kusura bakmayın. Öyle bir yerdeyim ki şu anda. Salondayım. O yüzden burada da sabitleyecek bir yer yok. Güzel, kestim. Çıkalım hemen. Şu maviye gidelim. Biraz blok alıp. Pek Huahwi Pek Huahwi Pek Ravan. Açıklamaya falan yazmayacağım artık. Açıklamalar kısa olacak. E-postam. Bir de Discord'um olacak. Discord'umu zaten webcam'den görüyorsunuz. Discord ismim büyük harflerle değil. Sadece S ve M büyük. Sage'in S'si, M'nin de M'si. Senin kesemedik. Olsun. Sağlık olsun. Bir maç daha girelim. Bu maçı kazanırsak bitirelim. Kazanamazsak bir round daha girelim.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Videolar zaten çok boş oluyor. Çok konuşamıyorum. Klavye bu arada hem küçük, diğerlerine göre daha küçük. Hem de yabancı basım, sonradan basılmış bir klavye. Normalde ne bileyim parantez falan var. Sonradan üstüne basılmış. Öyle hemen gidelim. Hop şu. Düz çıkalım. Sınıra geliriz birazdan. Adam çok çıktı. Oo, oo, suyum varmış. Ben onu Gapple sanmıştım. Ve Alt F4 attı. Çok güzel. Hemen ortaya doğru gitmek istiyorum. Sesim az gelebilir ya da hiç gelmeyebilir, bilmiyorum. <laughs> Kontrol etmeyi unuttum. Direkt başladım videoya. Her videoda farklı bir webcam yapmayı planlıyorum. Facecam 100 abone de gelecek. İnşallah oluruz 100 abone. Kanal profilini abone ol yaptım. Yeni bir profil arıyordum. Abone ol yaptım. Öylesine. Amacım prim değil. Profil arıyordum. Onu buldum. Öyle ben set çekmek istiyorum. Kendi inviz alalım. Building pool'u da açalım. Yeşil kırılmamış. Yeşile gidebiliriz. Hemen hızlıca gitmek istiyorum. Bloğum yetecek mi? Yeter bence. Oo! Aga be. Anla ki.
Bir tık daha geliştirelim şunları. Arkadaşlar, Hypixel'de de video çekebilirim. Bilmiyorum, bu aralar Craft Rise çekiyorum. Yani siz isterseniz Craft Rise'dan başka bir sunucu da çekebilirim. Hypixel aklımda var. Ama bilmiyorum, videoda da çok lag olur diye çekmiyorum. Siz isterseniz tabii ki çekerim. Buraya nasıl gitmiş o ya? Öyle bir kaçıyor ki şu anda. Hızlı yol da yapamıyor. Sakat. Evet. Öldü. Eledik doğru.